Çatlak yumurtalarla başlıyor şimdi macera. Zeytinle limon yine iş başında.
Bence de, bence de.
Zeytin?
Ne oluyor burada bakayım?
Çatlak yumurtalar iş başında.
Koşar zıplar oynarlar, eğlence doymazlar. Şimdi her yerde onlar çat çatlak yumurtalar.
Çatlaz.
Tablo faciası.
Hadi çocuklar hadi.
Tamam anne.
Geliyoruz Çıt Çıt teyze. Bugünü nasıl iple çektim bir bilseniz, ah bir bilseniz.
<laughs> Evet evet kesinlikle. Hatta ben dün gece heyecandan uyuyamadım anne. <laughs> Ya.
Sergiden değildir o. Sergi sonrası gideceğimiz yemeğin heyecanındandır. Ben de en az sizin kadar heyecanlıyım çocuklar.
Şşt, çaktırmayın.
Ay, sergiyi çok merak ediyorum. Ne güzel bir eser değil mi? Büyük şehirlerde yaşayan insanın çevresini kuşatan kargaşayı anımsattı bana bu tablo.
Hı? Hı hı. Yok, olmuyor. Hangi açıdan bakarsam bakayım o dediklerini anımsatmıyor bana bu tablo.
Sanatsal bakış açısından baksaydın görürdün bence. Hmm. Ama nerede?
<laughs> Büyük ressam Proto'nun resimleri bunlar mıymış? <laughs> Bana daha çok yanlışlıkla boya sıçramış gibi geldi.
Cidden çok komik bunlar Zeytin. Aynı resmi biz yapsak öğretmen bize kesin resimden düşük not verirdi. <laughs>
Bence de, bence de.
Şşt, annemler duyacak. Sessiz ol lütfen.
Uf, peki peki.
<laughs> Ben Proto, ünlü ressam Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve muhteşem soyut tablolar resmederim.
Ay, ay, ay sayın sanatçı.
Aha, buyurun.
<laughs> Ay sizinle tanışmak ne büyük şeref.
Hmm.
İnsan doğasının şehirlerde tıkılı kalmışlığını, karmaşık çaresizliğini eserlerinizde o kadar güzel yansıtıyorsunuz ki.
<laughs> Evet.
Sanatınız ve resimlerinize ailecek hayranız.
Tabii ki, aynen öyle.
Tabii tabii. Çaresiz tıkılmışlık. <laughs> Hayranız size.
Müthiş. Ailecek beğeniyoruz sizi.
Tablolarımın hepsi benim göz bebeklerim. Yaşamın içinde barındırdığı coşkunun, şehrin uyumsuz ve boğuk gürültüleriyle birleşmesiyle oluşan tezatı yansıtmaya çalıştığım eserlerim onlar. Tepeden bakan bakış açılarına tepkimin, öfkemin yansımaları onlar.
Zeytin, sessiz ol lütfen.
Göz bebeklerimin öfkesi. <laughs>
Ama en güzel resmimi şu odada saklıyorum. Az sonra şaheserimi herkese tanıtacağım.
En güzel tablosuna bak Limon. Birinci sınıfta yaptığım manzara resmi bile bundan iyiydi. <laughs>
Zeytin, inan ki ben de bu resimden hiçbir şey anlamadım. <laughs> Ha? Zeytin, dikkat et. Aa, eyvah!
Tüh.
Ne yapacağız şimdi?
Telaş etme Limon.
Ha?
Proto'nun bu resmini yeniden yapmakta ne var? <laughs>
Doğru, yaparız.
Çatlak yumurtalar iş başında. Biraz da şurası. Ha? Ay. Ah, ah. Berbat etmişim resmi iyice. Limon, sakızı çekiyoruz. Üç dediğimde tamam mı?
Tamam, hazırım.
Üç. Na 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 na.
Aa, mahvolduk Zeytin.
Ta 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 tam! Ve şimdi de sıra özel bir odada sakladığım en özel tablomu tanıtmada. Buraya gelin, bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Yaklaşın, yaklaşın, yaklaşın.
Hadi gidelim artık. Hem bu tabloları gördük sayılır, değil mi?
Bence de, bence de. Hem çok acıktık biz.
Evet, evet. <laughs>
Ay, ay çok merak ettim. Hadi gidip bakalım.
Ama niye ki?
Ben bile bu son tabloyu çok merak ettim çocuklar. Beş dakika daha sabredin.
Of.
Ay Proto'nun en ünlü tablosunu görmeden olmaz.
Aa, bu afişi de kim yırtmış böyle? Aman neyse, zaten gereksiz bir şeydi.
Afiş mi? E, yani yırttığımız tablo değil miymiş?
Değilmiş Limon. Ama düşünsene bir de gerçek tablo olsaydı yanmıştık.
Yaşasın!
Hanımlar beyler, karşınızda şaheserim. Şehrin ışıkları.
Aman Allah'ım, harika.
Şahane, harika.
Şahane, şahane.
Muhteşem.
Gerçekten de çok güzelmiş.
Tebrik ederim.
Evet evet, müthiş. Gel Zeytin, gidelim de öbür tablolara bir daha bakalım.